Hanımlar beyler, günün üçüncü yarışmacısıyla beraberiz. Tekrar hoş geldiniz Gözde Hanım.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Neler yapıyorsunuz?
Neler yapıyorum? Ben gıda mühendisliği mezunuyum.
Harika.
Ee, yirmi yıla yakın e, kurumsal hayatta çalıştıktan sonra şimdi artık kendi işimi kurdum.
Evet. Aa.
Ee, gıda güvenliği, denetim, eğitim, danışmanlık üzerine çalışıyorum.
Ay çok güzel. Harika. Peki iş güç dışında neler yapıyorsunuz?
İş güç dışında benim iki tane kızım var.
Ah, Allah bağışlasın.
Ee, onları yetiştirmek zaten e, oldukça e, vakit gerektiren, bazen keyifli bazen çok yorucu bir süreç.
Vakit alan bir şey. Kaç yaşındalar?
Ee, biri on yedi yaşında, biri de on üç yaşında.
Üf, tam evet.
Ee, buradan ikisine de selam göndermek istiyorum ve isimlerini anmak istiyorum isterseniz.
Biz de. Lütfen buyurun.
Cansum'a ve Çağlam'a e, buradan e, selam gönderiyorum.
Cansu ve Çağla'ya biz de selam gönderiyoruz. Harika. Peki kelimelerle aranız nasıl?
Teşekkür ederim. Kelimelerle aram oldukça iyi. Ee, çok kitap okuyorum, seviyorum farklı türlerde kitaplar okumayı.
Evet.
Bir de ben oyun oynamayı çok sevdiğim için kelime oyunlarını çok e, oynuyorum.
Oyun oynamak? Ha öyle.
Yani tavla, e, iskambil, şey, hayır şey demek istiyorum.
Tavla kelime oyunuymuş meğer, değil mi? <laughs> Şaka yapıyorum, şaka.
Yani oyun derken bütün oyunları çok seviyorum.
Oyun seviyorsunuz.
Aynen öyle. Hani bir oyun olsun iyiyimdir.
Tavlada iyi misiniz peki?
Evet, ODTÜ'de hatta bir turnuvada birinciliğim var üniversitede.
Gerçekten mi? Ay tebrik ederim.
Aynen öyle. Çok severim. Yani oyunun her türlüsünü severim.
Hı hı.
E, kelime oyunu da şu anda son zamanlarda hani sudoku ve kelime, e, işte kelime avı vesaire hani uygulamalarda da olan oyunlar hem böyle zihnimi e, çalıştırdığını düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Evet.
Daha genç tuttuğunu düşünüyorum. Şimdi burada da e, hani evde kendi kendimize yapmanın dışında burada aynı enerjiyi paylaştığımız insanlarla bir arada olmak bana çok keyif veriyor.
Ne güzel tarif ettiniz. Yalnız mı geldiniz Gözde Hanım?
Hayır, çok yakın bir arkadaşımla geldim Bursa'dan. O da gıda mühendisi aramızda.
Gıda kim? Siz misiniz?
E, Meltem Hanım.
Hoş geldiniz siz de.
Evet.
Çok güzel. Peki puan beklentimiz nedir?
Ya açıkçası daha önce hiç puan hesaplamadım.
Evet.
Büyük kızımla beraber genelde yemekten sonra böyle oturup kahve içerken izliyoruz.
Evet.
İşte bazen o biliyor, bazen o aa bu sen bunu biliyor musun falan diye böyle şaşırıyor. Mutlu oluyorum.
Hı hı.
Şu anda çünkü e, bir yarış da oluyor aramızda, tatlı bir yarış.
Evet.
Puan yani elimden geleni yapacağım. Umarım çok heyecanıma yenik düşmem. Umarım o kelimeler hemen aklıma gelir. Güzel bir yarışma çıkarırım.
İnşallah. Zaten yirmi iki harf var alabileceğimiz Cüneyt Bey'i geçmek için.
Hı hı.
Aslında bayağı iyi bir sayı e, alabilecek harf konusunda.
Hı hı. Evet.
E, ben ümitliyim açıkçası. Olabildiğince fazla puan alırsak da bizden sonraki iki yarışmacı için de e, tedirgin edici bir noktaya gel- gelsek iyi olur.
İnşallah diyelim.
İnşallah diyelim, çok da göze gelmeyelim dediniz yine. <laughs> Ee, nazara inanıyoruz bu turda. Demin de inanıyorduk gerçi. Başlayalım mı ufak ufak?
Başlayalım.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor.
Bir uzlaşma sağlamak veya iş bitirmek için birinin yanına gönderilen kimse.
Elçi.
Elçi doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli bir bağlaç soruyoruz efendim. Gelsin bakalım. Demek oluyor ki anlamına gelen bir söz.
Harf alayım.
Aldık bir tane. Y.
Yani.
Yani doğru cevap. Beş harflilerdeyiz efendim. Arapça kökenli tek kelime yine bakalım. Dingin, durgun, sessiz anlamına gelen Arapça kökenli bir sözcük.
Issız. Harf alayım.
Değil, buyursunlar. K. E, dingin, durgun.
Sakin.
Sakin doğru cevap. Efendim yine beş harfli Türkçe kökenli. Bakalım nasıl sormuşuz. İşlenmemiş sığır derisinden yapılan ilkel papuç.
Harf alayım.
Aldık bir tane. Ç.
Çarık.
Çarık doğru cevap. Efendim şimdi altı harfli ve mastarla biten bir cevap isteyeceğiz. Şu soruyla. Şu buraya gel. Evet. Hayvan veya hayvan sürüsünü önüne katıp otlatmak.
Gütmek.
Gütmek doğru cevap. Yine altı harfli Türkçe kökenli. Gelsin bakalım. Roman jargonunda para anlamında kullanılan bir sözcük.
Sipali.
Sipali doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. Farsça kökenli bitki biliminden geliyor. Buyursunlar. Eflatun'la kırmızı arası renkte çiçekler açan İstanbul Boğazı'nın simgesi olan güzel bir süs ağacı.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. G.
Erguvan.
Erguvan doğru cevap. Gözde Hanım, yarışmanın tam ortasındayız şu an. Bir ara nefes alabiliriz. <laughs> üç bin üç yüz puandayız. Çok güzel bir puan bu. Şimdiye kadar dört harf aldık sadece. Bundan sonra da bu düzeyde harfe ihtiyacımız olursa harika bir sonuçla çıkarız buradan. iki dakika elli altı saniye süremiz var. Çok iyi bir süre. Yani düşünmeye biraz daha vakit almanız mümkün. on sekiz harf var hala alabileceğiniz.
Hı hı.
Yani her şey çok yolunda görünüyor.
Hı hı.
Ee, yapalım. Tek şey başımıza gelebilecek şey o gibi.
Tamam.
Devam ediyoruz yine yedi harflilerle. Efendim ikinci istediğimiz yedi harfli cevap Türkçe kökenli bir sıfatmış.
Teşekkür ederim.
Bakalım. Daha önceden bilinen, görülen, aşina olunan kimse.
Tanıdık.
Tanıdık doğru cevap.
Sekiz harflerdeyiz efendim. Mastar almış bir cevaba ihtiyacımız var. Bir cismi bir şeye hızla batırmak.
Daldırmak.
Değil, değil.
Daldırma. Hızla batırmak. Ah, basmasaydım keşke ya.
Keşke. Ee, bir cismi bir şeye saplamak doğru cevap.
Hızla batırmak. Saplamak. Saplamak.
Efendim sekiz harflilerdeyiz. Fransızca kökenli bir sözcük geliyor. Ee, gelsin bakalım nereden geliyor? Hamur kabartma işinde kabartma tozuna alternatif olarak kullanılan madde.
Karbonat.
Karbonat doğru cevap. Dokuz harflilere geçtik. Tek kelime efendim istediğimiz cevap. Ee, yapım eki almış, inanır mısınız? Gelsin bakalım. Konu veya olaylara yüzeysel bakmayan kişi.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. Y.
Bir tane daha alayım.
Bir tane daha aldık. T. Efendim yüzeysel bakmıyor. Yani
Ayrıntıcı.
ayrıntıcı doğru cevap. Dokuz harflilerdeyiz. Mastarla bitiyor. Bakalım soruya. Yerinde duramamak, hareketsiz kalamamak anlamına gelen bir söz.
Harf alayım.
A, a, harf alabilir miyiz?
Çıkmadı.
Evet. P.
Zıplamak.
Değil.
Hoplamak.
Hayır. Daha böyle yerinde duramak. Mesela oturuyor ve durmuyor gibi düşünün.
Harf alayım.
Harf aldık. R. Yavrum nokta nokta. Aa. Rahat durun.
Bir tane daha harf alayım.
A, aldık bir tane daha. A.
Bir tane daha alayım.
Bir tane daha aldık. K.
Kıpraşmak.
Kıpraşmak doğru cevap. Efendim on harflilere geçtik.
Kaç kelime kaldı?
İki tane sorumuz var.
Ha, tamam.
Son iki soru. İlk istediğimiz cevap iki kelime. Bakayım on iki harf var daha alabileceğimiz.
Hı hı.
İki kelime istediğimiz cevap.
Süre arttırmak iyi bir şey mi? Puan açısından.
Çok iyi bir şey.
Hemen bas
Yani puan açısından değil, arkanızdaki yarışmacılar açısından iyi bir şey.
açısından. Tamam.
Yani e, ne kadar erken bitirirseniz e, arkanızdaki yarışmacılar da o kadar erken bitirmek zorunda
Hmm, anladım.
gibi düşünebilirsiniz.
Tamam. Hı hı.
Efendim geliyor şimdi ilk on harfli istediğimiz cevabın sorusu. Gelsin bakalım. İki kelime unutmayın. Özellikle yüzdeki gözeneklerde kirin birikmesiyle oluşan leke.
Sivilce, akne,
Değil, değil. İki kelime.
siyah nokta.
Siyah nokta doğru cevap.
Efendim son soru geliyor. İki kelime mastarla bitiyor. Yine on harfli. Bakalım. Atamak, belirlemek anlamına gelen bir söz.
Harf alayım, harf alayım.
Aa. Peki.
Atamak, belirlemek.
Atamak.
Ah. Kay, hı, hı.
Şey, hayır hayır öyle bir şey değil.
Sayman, ı ı.
İki kelime zaten Gözde Hanım.
Atmak. Bir şey atmak mı?
Hayır.
Etmek.
E, mesela olabilir.
Atamak, belirlemek.
E, devlet kurumlarında çok olur. Nokta e, işte o İzmir'e nokta nokta
Atandı, kayıtı, kayıt etmek. <laughs> Hatırlamıyorum.
e, bir yerden bir yere mesela eş durumundan nokta noktası çıktı. Tayin etmek.
Ah be, bildiğim bir şeydi.
Tabii ki bildiğiniz bir şey.
Evet.
Allah'ım nasıl da sekiz bin sekiz yüzlerde geziyorduk.
Evet.
İnanılmaz bir şey oldu şu an. Hiç beklemediğimiz.
Çok acele ettim. Harf süre arttıracağım diye.
Evet niye? Ben de anlamadım. on tane harf duruyor orada. Zaten yine arttırırdınız.
Evet, ne bileyim.
Allah'ım ya Gözde Hanım ne acayip bir şey yaptınız ya. O kadar da güzel yarıştınız ki çok tebrik ederim.
Evet, iyi gittim ama sonuncuda işte hırs mı oldu, panik mi oldu bilmiyorum.
Bir şey oldu. Bir de sorunca ben öyle bir şey yapabileceğinizi hiç düşünmedim açıkçası. Ha, yani sürenin bir faydası oluyor mu dediniz. Bari bilseydiniz soruyu da öyle bassaydınız yani.
Evet, haklısınız.
Hay Allah ya. Büyük geçmiş olsun Gözde Hanım.
Teşekkür ederim.
Vallahi benim de canım sıkıldı şu an.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok tebrik ederim. Harika yarıştınız.
Sağ olun.
Ayağınız alıştı diyelim.
Evet.
Belki yine gelirsiniz.
Belki evet.
Hanımlar beyler Gözde Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve dördüncü yarışmacımız geliyor.